Evet, teşekkür ederiz Hilmi Bey aktardığınız bilgiler için, değerlendirmeler için, görüşlerinizi bizimle paylaştınız. Biz de iletmiş olalım. Şimdi Ege Bölgesi Sanayi Odası'ndan da bir görüş alacağız. Ender Yorgancılar olacak telefon hattımızda. Ender Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Sanayide sert daralmadan bahsediyoruz. Bundan sonrası için özellikle yüzde seksen dışarıda, yüzde seksen beş daraldı diyor. İçeride yüzde seksen, dışarıda yüzde seksen beş düzeltiyorum. Dolayısıyla rakamlar böyle çarpıcıyken siz bir anket düzenlediniz. Bunun detaylarını biraz konuşalım istedik efendim. Neler aktaracaksınız bizlere?
Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. <clears throat> e, bu dönem birbirimizi yaşatma dönemi olmalı. Çünkü yaşamak için yaşatmak zorundayız. İnsanın olmadığı bir yerde ne sanayinin, ne üretimin, ne ihracatın hiçbir şeyin anlamı yok. Öncelikle sağlık her şeyin başında geliyor. Biz bu açıdan bakıyoruz. Ee, esas önemli konu, biz üyelerimize bir anket yaptık. Ee, tabii salgın e, tüm kesimlerin olduğu gibi sanayicinin de alışık, alışkın olmadığı, göremediği bir nitelikte devam ediyor. Bu süreçte beklenildiği gibi gıda, sanayi, temizlik malzemesi üreten firmalar kısmen daha az e, etkilendi. E, iç ve dış pazarlarda da bu salgından dolayı ortaya çıkan bir talep azalması söz konusu oldu. E, bir önemli konu da bizim sanayimizin, üreticilerimizin e, kriz sürecinde üretim çeşitlemesine gidememelerinde önemi ortaya çıktı burada. Sadece firmalarımızın yüzde üçü farklı bir ürün üretimine geçtiğini ifade etmeleri, bu da konunun önemini bir kez daha ortaya çıkarmış bulunuyor. Bu da e, firmalarımızı önümüzdeki dönemde yeni baştan yapılanmaya, önceliklerini yeni baştan belirlemelerine yönlendirecek ve dışa bağımlılık düzeyimizde alanların sorgulandığı, kendine yeterliliğini yeniden tamamlamaya iteceği bir sürecin içine girdik. Gıda hijyen malzemeleri ülke genelinde planlaması gerektiği şekilde anlaşıldığını düşünüyoruz. Ve e, bu kümelenmeyle ilgili de e, çalışmaların bundan sonraki süreçte de yapılması gerekiyor.
Evet Ender Bey, bu arada biz sizin yaptığınız araştırmanın grafiğini de bir yandan ekrana getiriyoruz. yüzde yedi nokta iki arttı deniyor iç pazarda mesela değişim olarak. yüzde sekseni ise daralmadan bahsediyor. Böyle tabii çoğunluk olarak gördüğümüz zaten bir daralma.
Evet.
Hafta sonu biliyorsunuz karantina var. Demin e, yine sanayi odasından e, bir görüş aldık. Bu karantinanın kendilerine uygulanmaması yönünde. Sizin bununla ilgili görüşünüz nedir?
Şimdi biz İzmir'de, e, İzmir Ticaret Odamız e, Borsa ile birlikte son derece uyumlu bir çalışmanın içindeyiz. Sayın Vali Yardımcımız, Sayın Valimizin talimatıyla bu konuyla ilgili bir Sayın Vali Yardımcımız e, bakıyor. E, çalışması gereken özellikle ihracata dayalı sektörlere bu kolaylık sağlandı. Bununla ilgili izin belgelerini düzenleyip e, onların çalışabilme imkanlarını sağladık. Ama tabii bunları sağlarken yine e, sosyal mesafe, maske ve devletimizin açıklamış olduğu her türlü önlemlerin alınması kaydıyla e, bunlar gerçekleşecek. Yoksa bir taraftan çalışırken öbür taraftan yine insanların hasta olması geleceğimizi bizim ipotek altına alıyor. Bakın bu çok önemli. Geleceğimizi ipotek altına alıp eğer hastalık sayısını arttırdığımız müddetçe biz attığımız bütün bu olumlu adımları maalesef olumsuz hale dönüştüreceğiz.
Evet. Peki son olarak şunu da sormak istiyorum. Kısa çalışma ödeneği ile ilgili bir gelişme var mı? Şu anda hani başvurulara cevaplar geliyor bir yandan. Sizin durumunuz nedir efendim?
Şu, şöyle söyleyeyim, kısa çalışmayla ilgili İzmir'de biliyorsunuz önce İşkur'a müracaat ediliyor, daha sonra İş Teftiş Kurulu'na müracaat ediliyordu. Bununla ilgili İzmir'deki İş Teftiş Kurulumuz e, dokuz ile baktıklarından dolayı önemli bir e, yoğunluk vardı. Ancak onlar da gerek evden gerekse ofisten yaptıkları çalışmayla yaklaşık on on iki binin üzerindeki bir miktarı onaylarını verip e, gerçekleştirdiler. Bu hafta içinde de kalan kısmını e, bitireceklerini ifade ettiler. Ben Sayın Başkan'la görüştüm. E, tabii büyük bir yoğunluk olunca üst üste işler birikti ama herkes elinden geleni yapıyor. E, bu hafta sonu, yani önümüzdeki hafta sonu itibariyle onayların verileceğiyle ilgili de bir sıkıntı yaşanmayacağını tahmin ediyorum.
Evet, teşekkür ederiz Ender Bey değerli görüşleriniz için efendim.
Burada bir konuyu daha e, bir konuyu daha e, paylaşmak istiyorum.
Hakan Güldağ, evet buyurun. Buyurun tabii.
Üretim çok önemli. E, sevgili Hakan Güldağ da aynı şeyi bahsetti konuşmalarında. E, üretim çok önemli. Bizim gerçekleştirebileceğimiz büyümeyi ancak üretimle gerçekleştirebiliyoruz. Ancak ben e, Türkiye'nin son on beş yirmi yıllık büyüme oranlarını, sanayi üretim endeksinin artış oranını, imalat sanayinin büyüme oranını ve buna paralel net finansal kaynak girişini e, bu dört kriteri incelediğimde bunların hepsinin aynı endekste olduğunu görüyorum. Yani dışarıdan kaynak girdiği müddetçe Türk sanayisi, sanayisinin içine Türkiye'de büyümede imalat sektörü endeksi de üretimde buna paralel giriyor. Bu açıdan kaynağı bizim bulmamız gerekiyor.
Peki. Peki efendim, çok teşekkürler, sağ olun yorumlarınız için. Hakan Bey ne dersiniz?